Günaydın arkadaşlar. Günaydın hocam. Arkadaşlar yazdıysanız tahtayı siliyorum. Hocam ne ara yazdınız? Sınıfa on saniye önce girdiniz. Sınavlar yaklaştı oğlum, sınavlar. Hızlı gitmemiz lazım, hızlı. Daha bitmesi gereken birçok konu var. Hocam daha dokuzuncu sınıftayız. Üniversite sınavına dört sene sonra gireceğiz. Ya söylediğin lafa bak. dört yıl dediğin su gibi geçer. Hadi konuşmayı bırak da tahtayı sil. Senin yüzünden iki dakikamız boşa gitti. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Sırayı düzelt oğlum. Hizaya girin. Rahat. Hazır ol. Serbestsiniz. Alın oynayın. Topu ben kaptım. Takımları ben belirleyeceğim. Koşma arkamdan. <laughs> Başkan, sen de kantinden bana bir çay kap gel bakayım. Hadi koş. Oğlum, bu topu hangi hayvan ayağıyla vurdu lan? Gel lan buraya. Good morning class. Good morning teacher. How are you? Fine. Thanks. Hayrettin, clean the blackboard. Hayrettin'i anladım ama gerisini anlamadım. Hocam what? What dedin hocam? Tahtayı sil diyorum Hayrettin, tahtayı sil. on yıldır good morning'den ileri geçemedin ya. Allah Allah. Arkadaşlar şu topun bana gelme sahnesinde yirmi defa çektik sahneyi yani. Kolum çürüdü şu an. Ben bir çıkıcıya gideyim. Siz de like atın. Hadi görüşürüz. Başkan, sen de kantinden bana bir çay kap gel bakayım. Haydi koş. Günaydın çocuklar. Hopek yani. on yıldır good morning. Good morning. Sen de kantinden bana bir çay kap gel bakayım. Hadi koş. İşte bu. Maç başlıyor. Herkes gelsin. Başkan, bana kantinden bir çay kap. Çapka. Hayrettin, clean the blackboard. Başkan, sen de kantinden bana bir çay kap gel bakayım. Hadi koş.
Başkan, sen de kantinden bana bir çay kap gel bakayım. Hadi koş. Maç var, koşun. Başkan, sen de kantinden bana bir çay kap gel bakayım hadi. Yeah, topu. Biraz şöyle. Oğlum, bu topu hangi hayvan ayağıyla vurdu lan? Gel lan buraya.